Gel kömürde gözlü yarim yabandan. Aslanım da gel gel. Bak kostak yürü yürü. Yavaş yavaş yürü yürü. Aldım haberimi de dağlardaki çobandan. Bak hele hele gel gel kostak yürü yürü. Aman aman yürü yürü. Yaban ellerinin karı da ben olsam aslanım da vay vay. Bak kostak yürü yürü. Aman aman yürü yürü. Suya giden Osman'ın da yarı yarı sen olsan. Aman of vay vay. Bak ostak yürüyüşünde cam kızına benzer de. Ben ateşinde komşu kızına benzer de. Dar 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 darın darın dar. Ha, çek çek.